Yağmurlu bir Frankfurt sabahı. Ren Nehri. Evet. Otel bizi dokuz buçukta dışarı attı. Aslında genelde on ikiye kadar ses çıkartmazlar. Ama şöyle manzarayı da göstereyim. Frankfurt, Köln. Yani bunlar hep hatıra olarak kalacak. Şimdi Old Town'a gideceğiz. Eh, hemen şu ilerisi. Bunların küçük bir meydanı var. Çok güzel. Hafif yağmur çiseliyor ama bizi çok etkileyen bir şey yok. Derece ikiyi gösteriyor. Ama öyle çok soğuk değil yani. Beni yormuyor. Burada tren yolu var. Bakın görüyor musunuz? <laughs> Ne kadar güzel. Ya bunların mimarisi komple aynı yani. Hiç değişiklik yok. Gerçekten farklı bir kültür, farklı bir deneyim. Şu köprüden geçtik. Şöyle etrafı. Bugün yağmur yağmasaydı aslında e, Frankfurt Köln'e göre çok güzel, çok daha büyük, çok daha fazla gezilecek yeri var. Biz yine böyle yağmur bu şekilde olursa doya doya gezeriz diye düşünüyorum. Biraz sonra Cemil abiyle buluşacağız. Cemil abi İstanbul'dan tanıyoruz. Bugün gelecek. Birlikte biraz zaman geçireceğiz. Şimdi sabah erken diye ben onu aramıyorum. Yine Avrupa'nın diğer şehirlerinde olduğu gibi her yer göçmen dolu. Esmer olan herkes yabancı. Kimin Türk, kimin Mısırlı, kimin Suriyeli olduğunu bile anlayamıyorum. Sabah çarşafları verirken ablalar vardı temizlikçi. Bunları nereye bırakayım dedim. Hemen bir tanesi Türkçe konuştu. Yani hiç beklemediğimiz yerde Türkçe. Her yerde Türk var ya. Artık onlar hiç garipsemiyorlar zaten. Koy vermişler ya. Allah. Şeyde, e, Köln'de havalimanı terminalinde bir arkadaşla tanıştık. Genç, e, yirmi iki yirmi üç yaşlarında. E, çocuk Bulgaristan'a geçmiş. Bulgaristan'dan buraya geçmiş. Öyle otobüs, tren, şu bu. Kaçak gelmiş herhalde. E, aylardır, bir buçuk senedir buradayım diyor. Çalışıyorum diyor. Çok mutluyum diyor. Yani e, gelmek isteyen gelsin diyor. <laughs> E, öyle hani şey vardır ya, gurbetçiler gelmeyin biz burada açlıktan ölüyoruz çok kötü falan bir muhabbet denk, muhabbete denk gelmedim. Belki de o yeni geldiği için hala buranın mimarisi, temizliği onu etkiliyordur ama e, ya da aldığı para şu an ona doygunluk hissi veriyordur. E, bir süre sonra alışacak. Bunlar ona tat vermeyecek.
Bir süre sonra memleketini özleyecek. Kaçak olduğu için gidemeyecek. Bunlar önemli şeyler. O daha biraz genç. Hevesli, şimdi gezip tozuyordur. E, iki bin euro maaş alıyorsa e, bu da yetmiş bin lira yapar. Gerçi bizim orada yetmiş bin. Burada ne kadar onu doyuruyor bilmiyorum ben. Yani ben konuştum. Gayet hayatından memnunum diyor. Çok güzel diyor. Yani hatta bana şey diyor. üç ay kalabiliyorsun. Yeşil pasaportunla gel, üç ay çalış git, hem dil öğrenesin falan diyor. Yani aslında kulağa da mantıklı geliyor ama bizim üç aylık bir boşluğumuz yok. Yani öyle üç ay ben geleyim çalışayım diyecek bir boşluk yok. üç ay kim kime nerede izin veriyor da geliyorsun. Keşke olsa ama şu olabilir. İşte eee, genç olsak, öğrenci olsaydık evet gelinebilirdi. üç aylığına gelirsin burada. Tanıdığın biri varsa sana biraz yardımcı olursa işte hemen iş bulur, hemen çalışır. İşte bu bize ne katar? Para değil de işte dil öğrenmiş olursun. Başka bir şey değil. Tecrübe olur, hayat tecrübesi olur, yurt dışı tecrübesi olur. Yarın öbür gün bir yere gittiğinde, bir yerden geldiğinde falan gözün açık olur. Öyle işte. Bulamadım ya Old Town'u. Neredeymiş Old Town ya? Şurası mı acaba? Şuradan bir karşıya geçeyim. Bir bakayım. Kolum ağrıdı zaten. Sonra görüşürüz.